Serkan Bey hoş geldiniz.
Hoş geldiniz Serkan Bey.
Merhabalar. Bugün Habibe Hanım'la çok özel bir üç artı bir sunacağız. Habibe Hanım'ın ilk portföyü. Şu an biraz karanlıkta kalıyor olabiliriz ama isterseniz dairenin hızlıca sunumuna geçelim, biraz aydınlansın.
Ee, Eroğlan Mahallesi'ndeyiz şu anda. Doğa Apartmanı'ndayız. beşinci kattayız. Şimdi şöyle alayım ben sizi Serkan Bey. Burası birinci odamız. on sekiz nokta dört metrekare. Oda gayet kullanışlı, geniş, e, parkeleri her şeyi düzgün. Odamızın, birinci odamızın camı zeytinlik ağaçlarına bakıyor. Manzaramız gayet güzel, önü açık. Şu şekilde.
Edremit tarafına bakıyor. Sol tarafımızda Kaz Dağları var. Körfez Hastanesi'nde beş yüz metre mesafede. Nova'da A V M'ye beş yüz metre mesafede. Habibe Hanım toplamda yüz yirmi beş mi?
yüz yirmi, yüz yirmi üç metre.
beş, yüz yirmi üç metrekare net lazer metre ile ölçülmüş süpürülebilir alanı olan bir gayrimenkul sunuyoruz. Ben sunuyor olsaydım muhtemelen yüz kırk yüz elli metrekare brüt derdim. E, tabii sonra sorarlardı Serhan Bey neti kaç diye. E, Habibe Hanım sağ olsun böyle inceleyip sık dokuduğu için Serhan Bey virgülleri atlamayalım dedi.
Birinci odamız.
Burası
Burası çocuk odası olarak kullanılmış.
Burası bir prenses odasıydı. Burası bir prenses odasıydı. Çok keyifli. Yine zeytinliğe bakan, camında sinekliği olan bir ee, çocuk odamız.
Evet. Odaların hepsi e, önü açık.
Evet, hiç önü kapalı bir odamız yok.
Evet, aynen öyle. Tek cepheye bakıyor zaten. Her anlamda manzarası var.
Habibe Hanım, sanki yatak odasının önü kapalı ya. Bakalım mı?
Balkonu vardı.
Şimdi burada bir vestiyerimiz var.
Bakalım.
Böyle çok ayakkabısı olan, çok kıyafetleri olan çiftler için ideal bir vestiyerimiz var. Çok keyifli, geniş kullanım alanına sahip.
Bayanların çok istediği mükemmel dolaplar yapılmış buraya. Çok kullanışlı. Karşılıklı olarak. Burada da bol miktarda dolaplar var. Kullanım açısından hem altta olsun hem üstte olsun. Aynı zamanda e, buraya da kullanış açısından çok güzel dizayn edilmiş. Ay, mutfağımız toplamda on iki buçuk metrekare.
Habibe Hanım kaç metrekare bu mutfak? Balkonumuz, şey, camımız var.
Evet, şurada ufak bir e, masa amaçlı kullanılabilir burası da. Aynı zamanda şuraya ufak bir masa da konulabilir, burası da kullanılabilir. Balkonumuz var.
Serkan bak bak balkondan bak, balkonu sat, dışarıyı sat.
Manzarası gerçekten çok güzel, önü açık tamamen.
Bir saniye kalem düştü.
Alayım kalemimi.
Şimdi buradan
Evet.
evin en güzel yerlerinden biri salonumuzdayız.
Şimdi salonumuzdayız. Salonu da şekil olarak kare, gayet kullanışlı. Eşya dizmek açısından da kullanışlı. Ee, aydınlatmalarımız var.
L E D havuzumuz var.
L E D havuzumuz var. Evet.
Karton yerimiz yapılmış alçıpan zannediyorum.
Camımızın bir tanesi yan binaya bakıyor ama bahsettiğim gibi balkonumuz çok güzel.
Evet, yatak odası. <laughs> İşte yalan söyleyemeyen gayrimenkul danışmanı. Arkadaşlar ölçülebilir.
Burada herkesin arayıp bulamadığı bir balkon var. Her şeyden önce onu söylemek istiyorum. Balkon çok kullanışlı. Ee, hem geniş, masa sığabiliyor. Çok güzel dolaplar yapmışlar buraya. Burası da bir e, depolama alanı olarak.
Serkan şurada bir benim profil fotoğrafımı alır mısın ya? Bir bak ya, şu manzaraya baksana be arkadaşlar. Şu güzelliğe bak. Uyanıyorsunuz, buradasınız. Oksijendesiniz, zeytinlere bakıyorsunuz. Bir zeytin dalı uzatıyorsunuz ya, düşünsenize dünyaya. Ne kadar keyifli. Burada saklama dolaplarımız var yine. Ha bu arada binamızın kapalı otoparkı var. Araç park etmekte problemimiz yok. Otoparkımız şu an aktif değil, lakin kısa süre sonra aktif olacak. Asansörümüz var.
Bir tane asansörümüz var.
Deprem yönetmeliğine uygun olarak imal edilmiş bir gayri, e, inşaat. C kırk beton ve e, titiz bir müteahhitten çıktı gayrimenkulümüz. Hızlıca geziyoruz. Benim telefonum her an çalabilir, o yüzden. Çık. Burada bir e, ortak banyomuz var. Ortak banyomuzda yine dolaplar var. Işığımız şu anda yok. Serkan istersen hızlıca bir gir. Onu aydınlık fotoğraflarından anlarlar. Elektrik olmadığı için dairede şey yapalım. Burada çamaşır makinesi odamız var. Şey, dolabımız var. Burada da ebeveyn banyolu bir yatak odamız var.
Şöyle.
Arkadaşlar benim en sevdiğim yatak odası tipidir. Perdeyi kapattığınız zaman, yani bu camın iki tarafındaki duvarlar aradan ışık sızmasını engelliyor ve karşı binaya baktığı için bu odada uyumak biraz keyifli olur. Uyumak, uyanmak biraz zor olur. Burada kapalı bir balkonumuz var. İzole bir balkon. Cam balkon yapılmış. Keyifli bir gayrimenkul. Başka söylemek istediğim, Novada'ya beş yüz metre mesafede, Körfez Hastanesi'ne beş yüz metre mesafede. Hayatın içerisinde burası gelişmekte olan bir lokasyon. E, gayrimenkulümüz çok şık dekore edilmiş. Burası sadece gardırop olduğu için boyanmamış. Bence bir T L bile masrafı yok.
Çok küçük bir temizlik ile geçip oturup keyfini sürebileceğiniz bir gayrimenkul. Alıcısına şimdi de hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Habibe Hanım'ın ilk portföyü.
Evet, hayırlı uğurlu olsun.
Size satmadım.
<laughs> Biliyorum, biliyorum, hayır.
Alıcı. Potansiyel alıcı. <laughs> Habibe Hanım kendisi normalde bir gayrimenkul yatırımcısı. Ee, gayrimenkul sektöründeki ilk senesi. Çok güzel işlere beraber imza atacağız. Bu portföyle Habibe Hanım ilgilenecek çünkü evi buraya çok yakın.
Evet.
Hatta partneri de bu binada oturuyor. Çok yakında ilandayız. Herkese Edremit'ten, Kadıköy Mahallesi'nden selamlar.